Evet, Volvo S40 Forum ailesi. Çoğu Volvo S40'ta olan cam indirip kaldırırken bir cızırtı sesi geliyor böyle vij vij diye. Şimdi benim araçta yok ama size göstermek için videosunu çekeceğim. Öncelikle camımızı en yukarıya kaldırıyoruz. Ardından şu fitili buradan sökeceğiz. Şu şekilde. Buradan tutunca zaten bu şekilde çıkıyor. Fitili söktükten sonra elimize bir tane WD-40 alıyoruz. Bununla buradan başa kadar sıkacağız bunu. Sesimiz kesilecek. Evet, şu şekilde. Abi şöyle yakından alalım. Şurada göstereyim. Bir de baştan başa. Şimdi böyleyken bir indirelim, kaldıralım. Evet. Baktığımız hala devam ediyorsa bizde zaten yok ama yine buradan bu şekilde cam yukarıdayken uygulayın bunu. Cam aşağıdayken yapmayın. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde uyguladıktan sonra fitilimizi yerine takıyoruz ve hayırlı olsun.